Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz iki şiş örgü modelimizle çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. 20 ilmekle örgümüze başlıyoruz. Hepinize kolay gelsin. İki örnek üzerinden anlatacağım örneğimi. Şu şekilde görürsek belki daha net anlaşılır. Kenardaki iki ilmeğimiz kenar ilmeği olarak ayırdım. Aradaki ilmeklerimiz 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 2 bu kenarda, 2 de bu taraftaki kenara koyuyoruz ve 20 ilmekle örneğimize başlıyoruz. İlk ilmeğimi bu şekilde şişlerimin üzerine taktım. İsterseniz zincir şeklinde de takabilirsiniz, zincir alıp ve baş parmağımla çektiğim ipimin arasından ilmeğimi şişimin üzerine aldım. İki parmağımın arasına sıkıştırdım. İsterseniz diğer iki parmağınızın arasına da alabilirsiniz. Çapraz yapıyorum. Altından girip karşı taraftan aldıktan sonra baş parmağımı çıkarıp buradaki ipime tekrar takıp çekiyorum. 20 tane ilmek alalım şişlerimizin üzerine. 20 ilmeğimizi hazırladık. İlk sırada ilk ilmeğimi örerek alıyorum. Sonrasında bir ters, bir düz lastik başlar gibi bir sıra öreceğim örneğime başlamadan önce. Bir ters, bir düz ve bu sıralamayla devam ediyoruz. Bir ters, bir düz olarak arka sıramızı ördük. Ön sıramızdayız ve örneğimizin ilk sırasına başlıyoruz. Kenar ilmeğimiz ters, bir düzle başlıyoruz. Örneklerimizi ikişer ikişer devam edeceğiz. 2 ters, 2 düz. 2 ters, 2 düz. Sıralamamız ilk sıramızda bu şekilde 2 ters, tekrar 2 düz. Son 2 ilmeğe kadar bu şekilde devam edelim. Son 2 ilmeğimizi tuttuk. 2 tersten sonra bir düz yaptık. Başlangıçta da aynı şekildeydi. Bir tane düzümüzle başladık. 2 tane ters ve kenardaki ilmeklerimiz.
Birinci sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Arka sıramız düzleri düz, tersleri ters. Nasıl görüyorsak ilmeklerimizi o şekilde alacağız. Düz, ters gördük, ters olarak ördük. İki tane düz. Arka sıramızda örgü şeklimiz bundan sonra hep bu şekilde. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Üçüncü sıramıza başlıyoruz. Kenardaki tersimizi ördük başlangıç ilmeğimizle birlikte. Burada bir düzümüzü yine düz olarak örüyoruz. Üçüncü sırada bir tane ters ve buradaki ikiliyi sağa doğru bir, sola doğru bir tane kaydıracağız. İlmeğimizi aldık. İlmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz ama şeklini değiştirmiyoruz. Düzleri düz aldık. Ters olan ilmeğimizi de ters olarak aldık. İlmek alış şekliniz nasılsa o şekilde devam edin. İlmeğimizin yerini değiştirdik. Tersimizi yine ters olarak örüyoruz. Arka taraftan ipim takıldı. Tersimizi ters olarak ördük ve düzümüzü düz olarak ördük. Burada kaydırma işlemi yaptık. Bu iki ilmeğimiz, iki düz ilmeğimizle buradaki düzümüzü ellemeyeceğiz. Bir tane ters, iki tane düz, bir tane ters ve buradaki iki ilmeğimizi yer değiştireceğiz. Sağdaki ilmeğimizi sağ taraftaki ilmeğimizle yer değiştirdik. Düz ördük. Diğer ilmeğimizi ters olarak aldık. Aynı şekilde yer değiştiriyoruz. Düzlerimiz ön tarafta kalıyor, üstte kalıyor. Arkaya aldık. Tersimizi tekrar taktık ve ters olarak ördük. Düz ilmeğimizi düz olarak ördük ve sonraki ilmeklerimizi tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Üçüncü sıramızı bu şekilde tamamladık. Arka sıramız yine tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Dördüncü sıramızı tersleri ters, düzleri düz örerek tamamladık. Beşinci sıramıza geçiyoruz. Burada kaydırma işlemimiz bir kez daha devam edecek. Ortadakiler aynı şekilde.
Bir tersimi ördüm. Bir düz ve burada ilmeğimi sağ tarafa doğru kaydırıyorum. Ters olarak ördüm. Arka taraftan ön tarafa alıyorum. Ters olarak örüyorum. Düzümü düz olarak ördüm. Buradaki iki düzüm yine aynı şekilde ve buradaki ilmeğimi sağa kaydırıyorum. Düzümü düz, tersimi de ters olarak ördüm. Aradaki iki tane ters ve sola doğru kaydırma işlemimi yaparak 7. sıramı, pardon 5. sıramı sanırım tamamladım. Böyle bir görüntümüz oldu. Aradaki düzlerimizi sağa ve sola doğru kaydırdık. Buradaki düzlerimiz aynı şekilde. Arka sıramızı yine tersleri ters, düzleri düz olarak örüp sıramızı tamamlayalım. 6. sıramızı tamamladık. 7. sıramıza geçiyoruz. Örneğimiz kendini biraz biraz belli etmeye başladı. Tekrar düzümüzü ördük. Bir tersimizden sonra iki tane ters örüyoruz. Bir, buradaki düzümüzün üstünü de ters olarak ördük. Kenardaki ilmeklerimiz aynı şekilde ters, düz, iki tane ters. 7. sıramızdayız ve ortadaki iki ilmeğimizi düz olarak alıyoruz. 1, 2, düz, 2 ters, 1, 2, 2 düz, 1, 2. Yine aynı şekilde bu kısmı düzümüzün üstüne ters yaptık. Yanındaki ilmeğimiz de ters. Ortadaki iki ilmeğimizi düz olarak alıyoruz.
2 tane ters, 1, 2, son ilmeklerimiz bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimiz. Arka sıramızı tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. 8. sıramızı tersleri ters, düzleri düz olarak tamamladık. 9. sıramızdayız. 9. sıramızda daha önce burada ayırdığımız ilmeğimiz, şimdi düz ilmeklerimizi sağa doğru ve sola doğru buradaki ortada yeni başladığımız düzlerle birleştireceğiz. Kenardakini de ortaya doğru, buradaki düzümüz de aynı şekilde. Kenar ilmeklerimi ördüm. Burada daha önce hiçbir işlem yapmadığımız yukarı doğru çıkan düzümüz hareketlendiriyoruz sola doğru. Düzlerimizi hep ön taraftan alacağız. Terslerimizi arka taraftan öne alacağız. Terslerimizi yine ters olarak örüyoruz. Düzlerimizi de düz olarak örüyoruz. Arada bir tane tersimiz. Örneklerimiz yer değiştiriyor şu an. Yarı yarıya tamamlamış bulunuyoruz örneğimizi. Tekrar bir tane ters. Buradaki daha önce işlem yapmadan devam eden ikilimizi, iki düzümüzü sağa ve sola doğru kaydırıyoruz. Düz olarak ördük ve tersimizi ters olarak ördük. Sola doğru ve yine tersimizi arka taraftan öne alıyoruz. Düzlerimizi ön taraftan arkaya alıyoruz. Burgu yapar gibi yer değiştiriyoruz. Ve tekrar düzümüzü ördük. Bir tane ters. Ortadaki düzlerimiz yine aynı şekilde düz, bir ters ve kenardaki ilmeğimizi ortaya doğru çekiyoruz. Düz ördük. Tersimizi de ters olarak aldık. Kenardaki ilmeklerimizi ters ve bu şekilde düzümüzü alarak 9. sıramızı tamamladık. Arka sıramız yine tersleri ters, düzleri düz. 10. sıramızı tamamladık. Dönüyoruz. 11. sıramızdayız. Düz ilmeklerimizi kaydırmaya devam ediyoruz. Kenardaki ilmeğimizi aldık. Bir tersimiz daha ve buradaki ilmeğimizi arka taraftan öne alıyoruz.
Örnek anlatımımızın son sırası. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için olursanız çok değerli, çok sevinirim. Ve buradaki ilmeğimizi de kaydırarak sağa doğru alıyoruz. Tekrar tersimizi ördük. Ters olarak tekrar sıralarsak 3 ters, 4 düz, 1, 2, 3 ve buradaki ilmeğimizle 4 tane tersimiz olacak yan yana. Düzümüzü ördük. Diğer iki düzümüz düz olarak alıyoruz. Yine buradaki ilmeğimizi sağ tarafa aldık. Tersimizi de ters olarak ördük. Kenarda iki tersimiz kaldı. Son olarak 3 tersle bitirdik sıramızı. Arka sıramızı yine tersleri ters, düzleri düz örerek devam ediyoruz. Arka sıramızı da ördük ve artık bundan sonra ilk başladığımız sıralamayla tekrar yerleştirip örneğimizi üst üste koyarak devam edeceğiz. Örneğimizin genişleme sayılarını ayarlarken 8 8 8 ne kadar istiyorsanız artı 4 ekleyerek ayarlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda yeni örneklerle buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İyi günlerde güle güle kullanın. Hepinize kolay gelsin.